Selçuk Üniversitesi Tıp iki yüz otuz dört birinci sınıf öğrencisi beyaz önlüklerini giymenin heyecanını yaşadı. Öğrencilerin heyecanına aileleri de ortak oldu. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Yavuz Selvi öğrencilere önemli tavsiyelerde bulundu.
Lütfen odağınız kendinizi geliştirmek olsun. Bazen esnek bir bambu ağacı sert bir meşeden çok daha kuvvetlidir. Bu altı yıl boyunca esnek olarak, ruhsal olarak dayanıklı bir şekilde hayatımıza devam edeceğiz. Bir diğeri köklerimizden uzaklaşmamak ve aşırı uçlara kapılmamak. Bu dönem boyunca sağduyulu olacaksınız. Aşırı uçlardan uzak duracaksınız. Aşırı uçlara, akımlara kapılmayacaksınız. Hayat planınız olsun, mutlaka plansız hareket etmeyin. Sıkıntıya düştüğünüzde, zorlandığınızda veya geleceğinizle ilgili bir fikir edinmek istediğinizde, bir kariyer hedefi çizmek istediğinizde mutlaka hocalarımıza danışacaksınız. Bunları eğitim, öğretim süreniz boyunca yaptığınızda ben inanıyorum ki buradan sağlıklı, huzurlu ve başarılı olarak efendim mezun olacağız.
Beyazın, insanın kendi hayatında açması gereken sayfalardan biri olduğunu belirten Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi de Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesini köklü bir üniversitenin genç fakültesi olarak nitelendirdi.
Öğrencilerimiz adına yeni bir sayfa açıyoruz. Hepinizi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Köklü bir üniversitenin genç fakültesindesiniz. Bizim fakültemiz hakikaten sizlere çok ciddi eğitim, öğretim verebilecek, hayat dersi verebilecek bir fakülte. İşinizi iyi yapın. Yaptığınız işten zevk almaya gayret edin. İşinizi zevkle yaptığınız zaman, işinizi aşkla yaptığınız zaman başarı mutlaka mutlaka gelecektir. Bunun bilincinde olun.
Teknofest iki bin yirmi ikide insanlık yararına teknoloji yarışması sağlık ve ilk yardım kategorisinde ikinci olan Selçuk Üniversitesi, Kapsül The Garden of Heart takımının danışmanı, Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor İnci Kara ve takım üyelerine ödül ve teşekkür belgelerini Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi verdi. Programda öğrencilere önlükleri hocaları tarafından giydirildi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ilk dersini Türkiye'de Hekim Olma Gururu başlığıyla Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan verdi.
Onlara eğitim vermek, el yıkamayı anlatmak, aşılamak gibi.